Teknoloji Garajı izleyicilerimiz, hepinize merhabalar arkadaşlar. Arçelik'in dokuz serisi olan televizyonların şu anda tanıtımlarını yapacağız. Tabii bu televizyonlarımız daha önceden vardı. Biz genel olarak baktığımız zaman tam böyle ince detaylı tamamen tanıtımını yapmak için işin açıkçası birazcık bekledik. Şimdi arkadaşlar televizyonlarımızın ölçü olarak baktığımız zaman kırk dokuz inç yüz yirmi üç ekran, elli beş inç yüz otuz dokuz ekran, altmış beş inç yüz altmış dört ekrana kadar var. Genel olarak özelliklerine baktığımız zaman Ultra H D özellikli bir üründür ve Q işlemci dört çekirdek kullanılmaktadır arkadaşlar. İnce tasarım özelliğine kadar da sahiptir. Renk olarak baktığımız zaman ise Manhattan Gri diye geçiyor arkadaşlar. Tabii bunda genel olarak baktığımız zaman görüntü özelliklerinde H D R on özellikleri, Wide Color Gamut yani renkli geliştirilmiş teknoloji özelliğine ve V P N akıllı görüntü performans özelliklerine kadar var. Micro Diamond özelliklerinde görüntüdeki karanlık sahneleri en güzel şekilde netlik alabileceğiniz bir televizyon bu arada arkadaşlar. Tabi genel olarak baktığımız zaman bin yedi yüz ve bin sekiz yüz V P N özelliğine sahip dokuz yüz hertz olan bir üründür arkadaşlar. Smart uygulamalarına baktığımız zaman ise YouTube, Netflix gibi, beIN Connect gibi, I P T V, hatta Puhu T V, Blue T V gibi hepsine kadar da mevcut. Miracast özellikleri var. Tek yönlü olarak kullanabiliyor veya istediğiniz zaman smart özelliklerinde Open Browser yani web arama özelliklerine kadar var. Hatta online yazılım güncellemeye kadar da vardır. Ses sistem özelliklerine baktığımız zaman iki adet ön kısmındaki bakan hoparlör ve E L A C Alman teknolojisi özellikli bir ses sistemi yapılmıştır arkadaşlar. Double dijital sistemdir. iki çarpı yirmi watt üzerinden yapılmış olan bir ürün arkadaşlar. Tabi kullanılan sistem ise nominal bir müziktir. Şimdi genelde bağlantı özelliklerinde Wi-Fi, H D M I, U S B gibi bağlantı, hatta Bluetooth, Ethernet bağlantı özelliklerine kadar var. Ve yayın olarak baktığımız zaman ise elektronik program rehberlerinden tutun otomatik kanal alarmalara kadar hepsine kadar var. Hatta ekstra olarak U S B'ye kayıt dahi yapabiliyorsunuz. Şimdi biz tabii genel olarak şöyle yapayım. Elimde çünkü bunun kendi özellikle kataloğundan ben çünkü yaptım. Burada tabii evinize en iyi şekilde yayını alabilmemiz için. Şimdi biz bunun ilk önce bir smart uygulamasına gelelim. Smart uygulamasında arkadaşlar zaten bunun kendi vermiş olduğu Netflix gibi, YouTube gibi, beIN Connect, hatta smart özelliğinde şöyle girelim. Uygulamaların hepsini tek tek görelim çünkü en iyi şekilde tanıtımı yapmış olalım ki burada uygulamalarımızı gördüğünüz gibi Kendi T V artı P U T V gibi veya istediğiniz zaman beIN Connect gibi I P T V, özellikle I P T V kullananlar için, onun haricinde Digiturk istediğiniz zaman veya direkt bağlantı, Deezer müzik programları için kesinlikle böyle bir televizyon gerçekten çok iyi arkadaşlar. Hatta şu anda bunların dokuz yüz elli beş, dokuz yüz elli serileri de dahi şu anda hepsinin satışları var. Tabii bu dokuz serileri zaten en üst seviyede üretilmiş ürünlerinden biri arkadaşlar. Tabii panel olarak baktığımız zaman dahi en üst seviyede yapılan ürünlerinden biri. Onun haricinde tabii genel olarak şimdi yine tekrardan çıkalım. Uygulamalara baktığımız zaman arkadaşlar tekrar yine uygulamaya girelim. En güzel özelliklerinden biri, istediğiniz zaman web browser arama özelliği yapabiliyorsunuz. Çünkü bu web browser'da genelde istediğiniz uygulamaları normal standart Google üzerinden, hatta şöyle gelelim tekrar. Yine Google üzerinden istediğiniz gibi kendi klavyesini direkt kumanda üzerinden kullanarak aynı şekilde normal bildiğiniz bir bilgisayar tarzı gibi kullanabiliyorsunuz. Ya da istediğiniz zaman akıllı klavyeler gibi kullanım imkanlarına kadar da mevcut. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bunda tabii genel olarak Google'u ben aynı şekilde çıkartıyorum. Bu arada istediğiniz zaman ekstra klavye olarak bağlantı gibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tarayıcıdan çıktım. Onun haricinde Siracast özelliklerinde bakın Facebook gibi zaten sosyal medya uygulamaların hepsi tamamen mevcut olarak var. En güzel uygulamalarından biri Twitter, Yahoo gibi veya televizyonunuzda ekran paylaşımı isteme istediğiniz zaman Siracast özelliğine bastığınız zaman direkt aynı şekilde bir daha sorma diyorum. Tabi bunda şu anda direkt aynı şekilde telefondan görüntüyü buraya aktarabilme imkanınıza kadar var. Burada direkt zaten bağlantıyı siz yaptığınız zaman netice olarak da çıkabiliyor arkadaşlar. Tabi şu anda bende bağlı olan bir uygulama olmadığı için uygulamanın panelini size sadece göstermek için açtım arkadaşlar. Şimdi tekrar yine aynı şekilde gelelim. Netflix için zaten özel bir uygulamanız olması gerekiyor. Özel uygulama şifrenize girdiğiniz zaman internet üzerinden bunu zaten kullanabiliyorsunuz. Standart olarak baktığımız zaman ise YouTube kendi üzerinden direkt zaten uygulamaları olan bir televizyon aynı şekilde veya ürünün arama ve kaynak özelliklerine baktığımız zaman ise şu şekilde direkt yapabiliriz. Şimdi internet bağlantı ayarlarımızı yaptık arkadaşlar. Normal zaten standart olarak YouTube'a girip özellikle bunda olan ses sistemi arkadaşlar direkt premium ses sistemi var bunda. O yüzden Alman teknolojisi ELAC olan, ben özellikle bunun sesini size duyurmak için tekrardan bir kanal olarak açayım. Hatta şöyle. Şimdi reklamı atlatalım. Tabii maşallah bol bol reklamlar çıkıyor.
Daha da yaz.
Şimdi sesini açalım. Alman teknolojisi ELAC ses sistemi arkadaşlar şu anda. Az bir sesini dinleyelim bakalım nasıl geliyor.
Hatta şöyle yine ilerletmesini de yapalım. İlerletmesini de yapalım. Ses sistemlerinin çıkışlarının bulunduğu bölge arkadaşlar bakın. Şuradan geliyor ve ön kısma doğru direkt yapılan bir şeydir bu. Ses sistemi bunda genel olarak baktığımız zaman, hatta şu anda bakın görüyorsunuz panel frekans hızı Türkiye sisteminde elli hertz olmasına rağmen görüntüde ne kadar gayet güzel olduğunu da gösteriyor bu arada arkadaşlar. Çünkü normal yenileme hertzi ise dokuz yüze geçiyor arkadaşlar. Normalde sekiz serilerinde mesela sekiz bit kullanırken bu ürünümüzde ise on bit olarak kullanılıyor. Renk derinlikleri birazcık daha uygulaması daha iyi. Şimdi YouTube'dan çıkalım. Onun haricinde uygulamak istediğiniz zaman uygulamaları tekrardan yine görelim arkadaşlar bakın. Şimdi buradaki normal uygulamalarımızı gördük. Onun haricinde alt kısımda medya oynatıcı özelliklerinde film oynatabilirsiniz, video oynatabilirsiniz. Onun haricinde istediğiniz zaman müziklerinizi ya da resimlerinizi bu uygulamalardan da görebilirsiniz. Ekstra olarak baktığımız zaman ürünümüzün ayarlarına geldiği zaman Wi-Fi ayarlarında kesinlikle şöyle ayarlama yapabilirsiniz bakın. Ayarlara girdiğiniz zaman zaten direkt uygulamaların hepsi tek tek burada çıkıyor. Sizin için zaten en çok kullanacağınız direkt burada. Şimdi burada sizin en çok zaten kullanmanız gereken arkadaşlar, burada zaten resim uygulamalarını tamamen servislerimiz, film uygulamaları olsun, micro dimming özelliklerini servislerimiz bunu al, hepsini tamamen ayarlamalarını yapıyor. Sizin burada en çok kullanacağınız zaten uygulamaya baktığımız zaman arkadaşlar bakın ses modu ayarlamaları ya da burada zamanlama özelliklerini, burada tabi dil seçeneklerini ya da burada kilit sistemlerini, uygulamalarını yapabiliyorsunuz. Ama en çok kullanacağınız genelde kablolu ya da kablosuz olarak Wi-Fi bağlantı. Bunu yapmanız için de sadece kumandadan okeyleyerek şu şekilde tabi uygulamaya attığımız zaman bakın yan kısmında direkt kablosuz ağ özelliğine bastığımız zaman zaten bunu onaylamanız gerekiyor. Onayladığınız zaman direkt erişim noktasına geliyorsunuz. Erişim noktasını okeylediğiniz zaman direkt kendi Wi-Fi kanalları çıktığı zaman sadece OK'ye basmanız yeterli oluyor. Şu bölmeden şifrenizi uyarlayarak direkt bağlantı uygulamanızda ise yeşile basarak bunu zaten direkt otomatik olarak algılamasını yapabiliyor. Bunu özellikle göstermek istedim çünkü normalde kişiler bağlantı ayarları nasıl yapılıyor diyor. Özellikle bunu çok soran oluyordu arkadaşlar. Ondan dolayı Wi-Fi bağlantı ayarlarını da bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Şimdi genel olarak tabii yine tekrar buradan çıkayım. Yine aynı uygulamalarına gelelim. Çünkü çok detaylı bir inceleme yapacağımız için. Çünkü bu ürünümüzdeki mükemmel performans, zengin uygulamaları ve kusursuz piksel garantili bir ürün arkadaşlar bu arada.
Şimdi uygulamaya tekrar yine kaynak ayarlarına geldiğimiz zaman üst kısımda ise bakın burada bağlantı ayarlarında özellikle H D M I üç, H D M I bir, H D M I iki analog bağlantı gibi hepsini buradan da seçimlerine kadar da yapabiliyorsunuz. Sadece yapmanız gereken uygulamaya E'den girdiğiniz zaman kaynak ayarlarından. Ekstra olarak hızlı menümüz var. Bunda da yine aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada hızlı yapılması gereken özellikler, özellikle dinamik gibi, standart ayarlar gibi. Onun haricinde en boy ortalamalarını yapabiliyorsunuz. Zaman kapanma sürelerine kadar da hepsini de direkt ayarlama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten dokuz serisi televizyon bu konuda ben beğeniyorum. Özellikle burada da mesela uygulama yapmaya kalktığım zaman arkadaşlar ben kendim bunu dokuz serisini, mesela burada sekiz serisi var. Ses sistemi E L A C en iyi olduğu için özellikle bunu açıyorum arkadaşlar. Bu arada biz tanıtımımızı yaptığımız ürünümüz kırk dokuz inçi yüz yirmi üç ekranı üzerinde uygulamasını yaptık. Tabi bunun isterseniz bakın şöyle yüz kırk ekranı mevcut olarak ve yüz altmış beş ekranı da mevcut olarak var arkadaşlar. Şöyle de görebilirsiniz hatta büyüklük açısından. yüz kırk ekranı da aynen bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gayet en iyi tanıtımı yaptık. Çünkü özellikle uygulamaların hepsini tek tek göstermek istedim. dokuz serisi gerçekten çok iyi bir televizyon ve gerçekten piyasada da en çok satan ürünlerinden biri arkadaşlar. Teknoloji Garajı kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz sürece yeni videoların çekimlerini yapacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.